Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım YouTube kanalına hoş geldiniz. Hemen videoya gelen yeni konektoyu da bu şekilde göstereyim. Bugünkü videoda BursaRay Emek Şehir Hastanesi çalışmalarının Şehir Hastanesi kısmındaki gelişmeleri aktarmak üzere Bursa Şehir Hastanesi'ndeyim. Geçit Ahmet Yesevi Y H T Gar kısmını I Love Trains YouTube hesabı ile birlikte çekmiştik. O kısımla ilgili bilgileri de eklediğim linkten izleyebilirsiniz. Şu anda Bursa Şehir Hastanesi'ndeki çalışmaları göstermek üzere burada yer almaktayım. Çalışma ile ilgili bilgileri sizlere aylardır paylaşmaktayım. Tekrardan onun çalışma projelerinin bir görselini de buraya ekleyeyim. Evet, şu an karşıda görmüş olduğunuz kısım Y H T Gar istasyonundan Şehir Hastanesi'ne gelen yol. Şehir Hastanesi istasyonu bu noktaya konumlanacak. Burada da daha önce fore kazık ve perde beton işlemleri yapılmıştı. Emek İstasyonu, Kestel İstasyonu, Üniversite İstasyonu, bildiğiniz üzere istasyonlar son olduğu zaman istasyonların devamına trenlerin durabilmesi için bir yol daha yapılmakta. O yolda buradan bu şekilde devam ederek karşıda son bulacak. Karşıdaki makinede fore kazıkların çakılması için zemindeki toprağı almakta. Şimdi de makinenin çalışmasını sizlere göstermek istiyorum.
Evet, videoda görmüş olduğunuz iş makinesi fore kazıkların çakılması için zemindeki toprağı almakta ve yapılan çalışmayı da biraz önce gördünüz. Emek Şehir Hastanesi uzatmasında istasyonun devamında, yani bu trenlerin bekleyeceği kısmın yapılmasının ardından ileriye bir depo sahası planlanmaktaydı. Fakat üniversite Görükle uzatmasının yapılacağının duyulmasının ardından da planlanan depo sahası Görükle tarafına Bursa Uludağ Üniversitesi'nin kampüsünde belirlenen alana yapılması planlandı ve buradaki depo sahası işlemi iptal edilerek Görükle hattının yapılmasıyla birlikte Uludağ Üniversitesi kampüsüne yapılması tekrardan planlandığını belirteyim. Evet değerli takipçilerim, BursaRay Emek Şehir Hastanesi hattının Şehir Hastanesi kısmındaki çalışmaları sizlere aktarmaya çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere.